Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Erbain soğukları nedir? Erbain soğukları, kış mevsiminde özellikle Türkiye'de kullanılan bir terimdir ve kışın en soğuk ve zorlu dönemi ifade eder. Bu dönem, genellikle Aralık sonu ile Ocak sonu arasında kırk günlük bir süreyi kapsar. Erbain kelimesi Arapça kökenli olup kırk anlamına gelir. Erbain soğuğu, hava sıcaklıklarının oldukça düşük olduğu, kar ve buzlanmanın sıkça görüldüğü bir zaman dilimidir. Bu dönem, tarım ve hayvancılıkla uğraşanlar için zorluklar getirebilir ve günlük yaşamda da çeşitli sıkıntılara neden olabilir. Özellikle köylerde ve kırsal alanlarda bu soğuk hava koşullarına karşı hazırlıklı olunması önemlidir. Bu dönem, özellikle yaşlılar ve hassas bireyler için dikkat edilmesi gereken bir süreç olarak kabul edilmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.